Koş koş koş. Sarılar buyurun, size ikram ettim yeşili. Buyurun yiyin onu. <laughs> Şimdi öteki arkadaşları da birazcık alalım. Aa, blok mu koyacaksın? <laughs> Ama kendi önüne koydu bloğu. <laughs> Kendi önüne koydu. Kendini engelledi ya. Bayağı troll oldu ya. Troll yapmaya niyetim yokken troll videosu çektim. <laughs> Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bunlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefer getirdiniz. Bizimkilerle birlikte Bed Wars'tayız ve bir bed'i falan kapatın, Diamond'a gidin gelin falan filan, buraları güzelleştirin. Çünkü bed en son artı tahta olmalı ki gelip böyle kırmaya çalıştıkları zaman. Bu nasıl e beg'den <laughs> konuşamıyorum ben ya. Bu nasıl beg? Beg ne ya? Beg ne biliyor musun? Bed'le egg'in birleşimi beg oldu böyle. <laughs> Abi bu ne ya? Egg Wars'la Bed Wars'un birleşimi Beg Wars. Mükemmel. Konuşamadım arkadaşlar. Bu bizim egg. Ben de merkeze gideyim. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Hızlı hızlı yüz bine doğru çıkarız. Ve gelenler var mı? Var. Sarı gelmek istiyor. Gelsin. <laughs> Sarı gelmek istesin. Ondan sonra mavi gelmek istesin. Mavi. O yeşil bize de geldi. Ona yandan vurursunuz artık arkadaşlar. Yeşil bize yandan geldi. Onu bir alırsınız. Ben yeşile bir özel bir target soslu e, eşo operation'ı vereceğim. Target soslu eşo operation'ı vereceğim direktman. Bakın şimdi. Fırını bana bir salın. Buradan bir yirmi tane demiri bir alayım. Oradan ona ben güzel bir operation. Target soslu eşo operation'ı. Çok güzel bak. Tavsiye ederim. Şefin spesiyelini vereceğim şimdi o yeşil takıma komple. Şefin spesiyeli nedir biliyor musunuz? Şefin spesiyeli mükemmel bir saldırı biçimidir. Bakın şimdi iyi izleyin. Emir önden gidip dikkat dağıtsana yeşillere. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Böyle bir gidelim. Şefin spesiyelini yeşillere şöyle bir ikram edelim. İkramımızdır. Müessesenin ikramıdır arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Hop buradayım buradayım. Arkandayım, görmüyor musun? Oh hey. Yay. Yes. Şefin spesiyeli dedik, geldik. Hani bana yardım vardı? Yanıma gelecektiniz. Yok muymuş yardım bana? Aa, bana yardım yokmuş galiba, neyse. Tamam, problem değil o zaman. Hallederiz. Şöyle hallettik. Böyle hallederiz. Şöyle hallettik. Böyle hallederiz. Zıplaya zıplaya. Şöyle hallederiz. Sen de gel bakayım. İşte bu. Huu. Müthişti be. Şuraları da böyle aldık. Harika bir saldırı biçimiydi. Şefin spesiyeli arkadaşlar bu. Yani bize gelmeden önce iki buçuk üç dakika <laughs> düşünmesi gerekiyor takımların. Sevgili yeşil kardeş. Sevgili yeşil kardeş. Mavi hile mi? <laughs> Yeşil. Koş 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 koş. Koş koş koş. Sarılar buyurun, size ikram ettim yeşili. Buyurun yiyin onu. <laughs> Çok güzel. Çok iyi lan. Um. Direktman adamı aldım böyle, dedim ki alın siz yiyin sarılar. yedi sekiz bloktan vurdu diyor. Harbiden mi? Tamam da bakarız ya. Dokunamadı bana diyor. Ya oğlum muhtemelen hile falan değildir adamlar. <laughs> Kafanızda kurmayın şimdi onları. <laughs> Aferin. Oba, düşen malzemeye bak. Arkadaşlar size buradan bir hediyem var. Bakın. Bedimizi güzel koruyabilmek için bundan gönderdim. Bir tane daha gönderdim. Tuzak kurdum iki tane. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok güzel dizdim envanteri. Şimdi sarıya doğru ufaktan gidebiliriz ve hatta sarıya şuradan, şuradan da şöyle gidebiliriz ve sarıyı da bitirelim arkadaşlar ufaktan. Şöyle bir geçelim. Şöyle bir gelelim. Lan burada bir endstone varmış. Alo. Şurada bir reis var. Selamun aleyküm. Alo. Alo. <laughs> Çok iyi. Alo Bedo. <laughs> Dur dur vurma vurma vurma. Dur dur vurma vurma. Bedo'ya vurmayın, Bedo'ya vurmayın. <laughs> Dur dur. Dur çok iyiymiş ya bu. Dur inanılmaz iyiymiş abi bu. <laughs> Elma vereyim sana. Al al elma vereyim al. <laughs> Al al elma vereyim al. Gitme ne olur düşme. Düşersin bak gitme. Dur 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 dur. Dur gitme. <laughs> Çok iyiymiş lan bu. Çok iyiymiş bu. Vurmayın vurmayın. Ne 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 ne. <laughs> Vurmayın vurmayın. <laughs> Ya vurma vurma vurma. Vurma vurma. Adama vurmayın. Altı elma vereyim sana. Al ye bunu al. Düşecek kendisi düşecek bu bu arada birkaç dakika sonra. Bedo al al altın elma al. Abi ne olur. Gitme gel gel. <laughs> Ay, çok iyi. Al bunu al al. Arkadaş olalım arkadaş, gel gel kanka olalım. Kanka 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 olalım. Kanka olalım. <laughs> Oğlum çok iyiydi ya. Abi troll yapak troll yapak troll yapak diyordunuz. Aa troll ayağımıza geldi ya. Çok iyi oldu abi. Ya troll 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 dedik. Troll ayağımıza geldi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Efsane oldu ilk part. <laughs> Ya oğlum adam böyle baktım bir iki defa vurdum. O bana vurmayınca dedim ki galiba bu birazcık noob, o, noobça oynayan yeni başlayan arkadaşlarımızdan birisi dedik. Bir böyle kovalamaya başladım. Bizim bütün takıma daldı adam. <laughs> Arkasından kovalıyorum ben de adamı. Bizimkiler de etrafında dönüyor böyle. Dört kişi adamın etrafında dönünce <laughs> tabii korktu yani insan olarak. Mide yolu birleştirseniz arkadaşlar. Konuşamadım. Mide yolu birleştirir misiniz? Ben de hemen geleyim. Midi falan da toplayalım.
Uh-oh, yeşiller ve maviler eş zamanlı olarak bize geliyorlar arkadaşlar. O yüzden tutmamız gerek bizim bunları. Gidelim. Nereye gidelim? Sarıya doğru mu gidelim? Sarıya doğru gidelim. Yes. Yes. Galiba kırdım ben sarıyı ya. Galiba bir operation. Aa, Mustafa oyundan çıktı. Aa, ne oldu acaba? İnternete gitmiştir yüzde yüz. Şöyle yaparsak. Evet. <laughs> Hoş geldiniz uzaylılar. <laughs> Güzel oldu. Şimdi öteki arkadaşları da birazcık alalım. Aa, blok mu koyacaksın? <laughs> Ama kendi önüne koydu bloğu. <laughs> Kendi önüne koydu. Kendini engelledi ya. Ama arkadaşlar ben daha bak bugün ben daha bugün troll yapmaya niyetim yokken iki tane trolle karşılaştım. Merkezdeyiz, alalım şuraları ve ondan sonra maviye doğru gidelim yeniden arkadaşlar. Mavi de bize doğru geliyor. Onu bir durdurursak süper olur. Efsane olur, müthiş olur. Önce şu merkezdekini alalım. Sonra mavilere git, dikkat dağıt. Koş. Sen koş önden. Önden koş, önden koş, önden koş. Evet. Şimdi buradan geliyoruz, dikkat dağıtıyoruz. Emir onu yer bence. Evet, koş Emir. Beni görmedi, beni görmedi, beni görmedi. Beni görmedi, beni görmedi. <laughs> Görünmezlik. İşte bu. Her zaman için mükemmeldir. Görünmezlik harikadır abi. Yes. İşte bu. Uf. Ben neyim? Makine falan mıyım ben? Makine falan mıyım ben? Tost makinesi miyim ben? Neyim? Of be kardeşim. Hadi yeni oyunumuza geçelim. Oyunumuz üçüncü partiyle kaldığı yerden devam ediyor. Welter galiba A F K. Eyvahlar olsun, A F K'mız var. O zaman Base ve Diamond size emanet arkadaşlar. Bunları yaparsanız Welter'ın A F K kalmasında şey yapmış oluruz, bertaraf etmiş oluruz ve güzel bir şekilde onun da hatalarını kapatırız. Siz de bu arada abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki hızlı bir şekilde yüz binlere doğru yükselelim arkadaşlar. Ve buradan ben merkeze doğru koşayım. Buraları aldım ve gelen var. Sen ne yapıyorsun? Şu, aa, oğlum sekmedi, sekmedi, sekmedi ya, sekmedi. Ben oraya doğru vuracaktım. Arka tarafıma geçti. Lagı yüzünden adam avantaj sahibi oldu ya la. <laughs> Adamın avantajı oldu ya. Lagından, pinginden, cartından, curtundan. Aa, dört tane zümrüt mü? <laughs> Ya sağ ol kardeşim. Amacımı gerçekleştirdiğin için teşekkür ederim. Ya bizim bed kapalı olmazsa var ya, eyvah. Yandık. Kül olduk. Bittik. Aa, adam geldi. Adam geldi. Adam geldi. Bravo. Geldi, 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 geldi. Arkanda, önünde, sağında, solunda, yolda. <laughs> Bizimkileri panik yapıyorum. Sarılara bir operation mı diyorsunuz? Sarılara bir operation mı diyorsunuz? He? Şöyle bir operation, şöyle bir operation, şöyle bir operation. Oy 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 oy. Yukarıdan yol yapmanın bir faydası var mıymış? Demek ki yuko.
Şöyle bir al. Böyle bir al. Bundan bir al. Böyle bir al. Ne kapatmışsınız be? Yes. Harika oldu vallahi. Şöyle bir gelelim. Madem sen bize gelmeyi çok istiyordun. Bayağı istekliydin bu konuda. Bayağı istekliydin bu konuda. O zaman şöyle madem isteğinizi gerçekleştirelim. <laughs> Herkes kırıldı. Biz güzel bir defansif oyunda hemen burayı alırız diye düşünüyorum. Helal. Her geleni böyle aşağı atıyoruz. Her geleni aşağıya. Yer çekimine karşı karşı koyalım. Aa geldi geldi. Hoppa. <laughs> Oha, adamın kafasına zıpladı bizimki. Mide gelenler var. Yandan gelenler olacak. Süper. İyi, herkesin birbirini yemesi bizim için daha ideal bir şey oldu ama bayağı troll oldu ya. Troll yapmaya niyetim yokken troll videosu çektim. <laughs> Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bunlar ne yapıyorlar arkadaşlar? Gerçekten harika ya. Evet, yeşillere doğru şöyle bir ufaktan bir gidelim. Ama yeşillere gitmeden önce yapmamız gereken şeyler. Şu sarının oradaki fırında emin olun çok büyük bir ganimet var. Nereden biliyorsun? Çünkü sarılar elendi ve elenirken adamların birazcık ganimeti vardır. Onlar elenince son adamların ganimeti fırına düşüyor biliyorsunuz ki. Hoppa, kim attı lan bana onu? <laughs> Sevgili yeşil kardeşlerim. Elimle alırım, elimle, elimle, elimle alırım. Gelme öyle. <laughs> Elimle alırım, elimle, elimle. on bir tane mi getirdin? Ne diyorsun ya? Koruma ikiyi bedavaya getirdik arkadaşlar. Selamlar. Boom. Merhaba. <laughs> Merhabalar. Hoş geldiniz beyefendi. Ne yapıyorsunuz? Abo, ganimet düştü. Al. Sen birazcık gariban gözüküyorsun. Al. iki, bir, V S. Gel buyur Mustafa. Al. <laughs> Yes, yes, oyundan çıktı. <laughs> Çok iyiydi. Hadi gelin fotoğraf çekinelim. Sevgili dostlar, sevgili kardeşler, bizim ekibin eline koluna sağlık. Çok eğlenceli, çok keyifli ve troll yapmamamıza rağmen troll troll rakiplerin denk geldiği çok tatlı bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.